Anlamayanlar için bir kez daha söylüyorum. Biz sinemaya gidiyoruz. Döndüğümüzde 50 sayfa bitecek.
Oo, siz sinemaya gidiyorsunuz, biz kitap okuyoruz. Evet.
Çocuğum filmde yaş sınırı var. Allah Allah. Siz kitabınızı okuyun, başka bir filme beraber gideriz.
Dur ben şunu da şey yapayım, kapatayım.
Anne ne yapıyorsun sen ya?
Gördüğün gibi televizyonu kapatıyorum. 50 sayfa çocuklar, 50 sayfa ona göre.
Allah aşkına çabuk ol ne olursun. 5 dakika geçti. Ama teker dönmüştür şimdi.
Tamam.
Hadi çocuklar hadi siz kitabınızı okuyun.
Tuna anahtarı al.
Tamam alıyorum tamam. Hadi. Çocuklar televizyon yok tamam mı?
Öf.
Benimkini de versen.
Ne?
Sen bir şey anladın mı okuduğundan?
Yani ilerleyen sayfalarda bir şeye benzeyecek inşallah.
Ya ben okuyorum da hiçbir şey anlamıyorum ki. Ya dediğin gibi işte. Özetini okuyup anlatalım.
İnternete de bakarız. Birkaç kişi yorumlarda bir şeyler yazmıştır kitap hakkında. Oradan bir şeyler kopartırız.
O iş bende. Sen en iyisi git mısırları patlat, biz evde sinema keyfi yapalım.
Patlatayım.
Hadi.
Patlatıyorum. Tamam.
Hadi.
Çocuklar. Çocuklar. Aa, duymuyor musunuz çocuklar diyoruz.
Ha.
Ha anne kitaba dalmışım ya. Hoş geldiniz. Pardon duymadım.
Aa, Tuna görüyor musun ne güzel okuyorlar.
Harika vallahi.
Aa, o ne?
Bakın. Hayal panosu.
O ne ya?
Oğlum Meltem ablanız aldı size bunu. Buraya hayallerinizi, yapmak istediklerinizi yazacaksınız.
Gönül keşke biz de bir tane alsaydık ya. He?
Şimdi biz bunu yazdık diyelim. Gerçekleşecek mi?
Oğlum eğer buraya yazdıklarına odaklanırsan mutlaka gerçekleşir. Biz de yardımcı olacağız tabii size ama.
Hadi bakalım.
Oğlum senin bu dünyadaki en büyük hayalin ne?
Talisca'nın bonservisi anne.
<laughs>
Delirtecek beni bu çocuk.
Kızım sen söyle.
Ben bu yıl hayal kurmuyorum. Bu yıl geçsin, sınav dönemi bitsin, ondan sonra hayal kuracağım ben.
Bak sana bir baba tavsiyesi. Asla, kat'a, sakın ha hayallerini erteleme.
Bu yıl hayal kuramam. Çok meşgulüm.
<laughs>
Görüyor musun? Çok meşguller.
Gönül, bu Z kuşağının hayal gücü çok fazladır. Kim bilir neler göreceğiz bu panonun üstünde.
Bir de böyle kurdukları hayalleri gerçekleştirmek için daha da çok çalışacaklar.
Vallahi Meltem çok iyi düşündü buna. Çocuklar. Oo geldiler.
Hadi gel bakalım. Ha.
Neymiş bakalım hayal?
Aa.
Ah vallahi ben fotoğraf astım.
İyi fotoğraf da olur da bu ne oğlum?
Uyuyan çocuk fotoğrafı anne.
Sen bunu mu hayal ediyorsun Orçun?
Evet, ben artık sabah erkenden kalkıp Fikri Hoca'yla ders çalıştıktan sonra okula gitmek istemiyorum. Şöyle adam akıllı bir uyku almak istiyorum. Tek hayalim var, uyumak.
Allah Allah. Peki kızım sen söyle. Sen mühendis mi olmak istiyorsun yoksa doktor mu? Ha?
Tuna, bence Merve'ye bilgisayar mühendisliği çok yakışır.
Aynen.
Benim tek hayalim şu an pişti olmayacağım. Şöyle güzel bir mezuniyet elbisesi diye düşünüyorum böyle.
Allah'ım ya Rabbim ya Allah Allah.
Z kuşağı işte. Ay çocuklar niye sınırlandırıyorsunuz kendinizi? Daha başka hayaller kursanıza değil mi?
Ben yetinmesini bilirim valla.
Vallahi ben sınırlamıyorum kendimi. Benim uykum sınırsız.
Allah, hani hasbinallah yani.
Hani siz bize hayallerimiz konusunda yardımcı olacaktınız?
Hı.
Hani ne istersek yardım edecektiniz? Ben uyumak istiyorum.
Ama yani ben sizin daha büyük hayalleriniz olacağını düşündüm. Bu beni hayal kırıklığına uğrattınız.
Böyle hayal mi olur ya? Allah Allah. Ne bileyim insan yurt dışında okumak ister, artı bir dil ister. Yani siz böyle şeyleri hayal edin. Biz de elimizden ne destek geliyorsa onu da yaparız.
Evet.
Tamam, konu anlaşılmıştır. O zaman ben hayalimi değiştiriyorum.
Heh, söyle.
Evet oğlum. Evet aynen.
Merveciğim sen de.
Yaz bak ben destek olacağım.
Tamam yazalım.
Hadi.
Siz düşünün. Siz düşünün. Böyle büyütün. Hayal gücünüzü bambaşka bir hale getirin. Yani böyle öyle uyduruk şeylerle bir yere varamazsınız.
Bu ne böyle?
Ben olsam neler yazardım Gönül.
Oh neler.
Çocuklar turşusunu mu kuruyorsunuz? Hadi gelin hadi.
Hadi.
Geldik geldik.
Yazmadınız mı? Heh. Evet.
As bakalım.
Hazır mısınız?
Hazırız.
Evet.
Önce...
Önce ben.
Tamam hadi önce sen.
Ben Lara ile evlenmek istiyorum.
Tövbe yarabbim ya.
Koyuyorum.
Hı hı.
Ben de ayrı eve çıkmak istiyorum.
Hı.
Hah, al işte. Hah. Hayallere bak ya.
Bu mu yani?
Bu mudur yani?
Hayalleriniz bu mu ya?
Evet.
Evet.
Siz kafayı mı yediniz çocuklar? Allah'ınızı seversiniz ya.
Lara.
Hayal işte. Kurduk getirdik.
Tamam tamam artık bu kadar espri yeter. Hadi marş marş odanıza. Biraz daha kitap okuyun.
Tamam anne.
Kaç sayfa okudunuz?
İlk 50 sayfayı bitirmek üzereyiz.
Hatta bu akşam bitiririz yani.
Hı.
Aferin, aferin.
Bayağı akıcı gidiyor kitap.
Aynen.
Hadi bakalım odaya. Marş marş.
Alayım onu ben.
O zaman yarın sabah kahvaltıda sınav yapacağım size.
Tamam anne, sen nasıl istersen. Hadi iyi geceler.
Tamam.
Hadi bakalım.
Hadi iyi geceler.
İyi geceler.
Hayallerine bakar mısın şunların ya?
Böyle biraz dar şey yapmış.
<laughs> Bak, Lara'yla evlenmek istiyorum biraz. <laughs> O da ayrı eve çıkacakmış. Tövbe yarabbim ya. Allah Allah.
Arkadaşlar, biz bu akşam bu hayal panosu üzerinden hayallerimizi ve hedeflerimizi masaya yatırdık. Orçun en büyük hayalinin uyumak olduğunu söyledi. Ben de en güzel hayalimin mezuniyet elbisemi bulmak olduğunu söyledim. Çünkü gerçekten bu yıl bu sınava o kadar odaklandık ki asıl hedeflerimizi unuttuk. Sınav hedeflerimizin yerine geçti. Biri bize hayalimizi sorduğunda biz hep sınavdan iyi not almak dedik. Oysa benim hayallerim de Orçun'un hayalleri de çok farklı. Ama ikimiz de hayallerimizi anne babalarımızla paylaşamıyoruz. Babam benim mühendis olmamı istiyor ama ben tiyatrocu olmak istiyorum. Ya da Orçun e-sporcu olmak istiyor. İkimizin de kurduğu hayaller anne babalarımızın bizim için kurduğu hayallerden çok farklı. O yüzden şimdilik bunları onlarla paylaşamıyoruz. Ama şimdilik, ileride paylaşacağız tabii ki.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde. Sır dolu şu halimiz oynar.